Evet bir yandan mayın temizleme faaliyetleri sürerken Karabağ sevgili seyirciler 30 yıllık işgal sonrası büyük bir değişim yaşıyor. Azerbaycan 10 Kasım'da çatışmaların sona ermesiyle birlikte bölgeyi adeta şantiye alanına çevirdi. Türk firmaların öncülük ettiği imar çalışmalarında bir yıl geride kaldı. Peki bu bir yılda neler yapıldı? Detaylar haberimizde. Azerbaycan 30 yıla yakın Ermeni işgali altında kalan Karabağ geçen yıl kurtardı. <laughs> Hemen ardından bölgede hızlı bir yeniden imar süreci başladı. Karabağ ve Şerki Zengezur'u cennete çevirecek. İnsanlar oraya kaydacak, rahat, özde baba torbağında yaşayacaklar. Hayata geçirilen ilk büyük proje Füzuli Uluslararası Havalimanı oldu. İşgalden kurtarılan topraklardaki bu ilk uluslararası havalimanı sadece 8 ayda inşa edildi. 26 Ekim'deki açılışına Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı. Bölgenin imarında alınan mesafe hem Azerbaycan hem de bölgemiz için gurur aynı zamanda umut vericidir. Kardeş Azerbaycan'a tüm imkanlarımızla destek olmaya devam edeceğiz. Bu süreçte lojistik ve altyapı hizmetlerinin geliştirilmesi büyük önem taşıyor. Çalışmalarda Türk firmaları da yer alıyor. Türkiye şirketi iştirak eder, bu tabidir. Çünkü e, kardeş ülke olan Türkiye bütün bizim berpa işlerinde faal, iştirak edecek. Ermenistan'ın döşediği mayınlardan temizlenen araziler için imar planları hazırlandı. Amaç, Karabağ'da yaşamın hızlı bir şekilde eski haline dönmesi. Azerbaycan işgalinden azad olmuş arazilerimizde en muhasir, en modern bir urban planning ve şehir ve köylerin yapılması konseptine uygun olarak böyle bir programın hayata geçirilmesini ve şerefli bir şekilde, güvenli bir şekilde Azerbaycan'ın mecburi köşkünlerinin de öz topraklarına qayıtmasını temin etmek amacımızdır. Bölgedeki önemli projelerden biri de Füzuli'den Şuşa'ya uzanan yol. Füzuli-Zengilan ve Füzuli-Şuşa yolları için çalışmalar başladı. Hal-hazırda 13 lahya üzere Qarabağda yol çekilişi devam edir. Bunlardan 101 kilometre uzunluğundaki zäfər yolumuz demek olar ki iş yekunlaşıb. Ahmet Beyli Füzuli Şuşa 6 ve 4 cərgeli avtomobil yolumuz hal hazırda Bölgede yaklaşık 200 kilometrelik otoyol yapıldı. Azərbaycan Lachınvan bağlantısını sağlayacak. Zəngəzur bölgəsinə uzanan otoyolun inşası da davam edir. Zəngəzur dəhlizinə gedən yolumuz layihənin uzunluğu 123.8 kilometrdir. Hal-hazırda layihə üzrə işlərin 40% yerinə yetirilib. Hədəflədiyimiz odur ki, layihəni inşallah 2024-cü ilə planlaşdırırıq. Karabağ'da 4 yılda 1338 kilometre yol yapılması planlanıyor. Demir yolu çalışmaları da başladı. Bölgede normalleşme başlamasıyla birlikte Bakü'den çıkacak tren Sabirabad istikameti üzerinden şu anda bulunduğumuz Horadiz'e varacak. Yeni demir yolu projesiyle birlikte buradan devam edecek Zengezur koridoru üzerinden Nahçıvan'a ulaşacak. Zengilan ve Laçın'da yapılacak iki havalimanı da bölgeye alternatif ulaşım sağlayacak. Evet tüm bu çalışmaların sonucu işte 30 yıl süren işgalin sona erdirilmesinin ardından Karabağ dönüş hazırlıkları da başladı. Bölgede ilk yerleşim Zengilan şehrine kurulan Akıllı Köy'de başlayacak. Zengilanlı Mahmudova ailesi ve çocukları ata toprağına dönecekleri günü bekliyor. Zengilan 1993 sonbaharında Ermeni güçleri tarafından işgal edildi. Zengin tarım arazilerine sahip olan bölgede o güne kadar tamamen Azerbaycan Türkleri yaşıyordu. İşgalli topraklarından koparıldılar. Ata toprakları tam 27 yıl sonra yine bir Ekim günü işgalden kurtarıldı. Adın! Bakü'de yaşayan Mahmudova ailesi de topraklarına dönecek binlerce Zengilan'la arasında. Zəngilan şəhəri. Zəngilan bizimdir. Qarabağ bizimdir. Oktyabrın eviniz. -si. Cənab prezident televizorda açıqladı ki, Zəngilan rayonu alındı. Atam deməli bizdən yolun o üzünə qardaşımla yaşayıb. Mən qaçaqca -qaça getdim atamın yanına ki, qapını açın ay ata, ay ata, bəs məşturum ver Zəngilan alınır. Belə dik yerindən qaldı, uy ay bala, nə yaxşı, nə yaxşı. Atam başda da ağlamağı. Amam İnaya Mahmudovanın babası dönüş gününü göremədən həyatını kaybetti. Vatan özləməyi ilə son nəfəsini verdi. Mən oranı görməyəcəm. Yəni mən vəziyyətim çox pisdir. Həkimlər də demişdilər ki, yəni nəyib. Hörmət edə bilirsiz elində. Yəni vəziyyət çox pisdir. Dedi bala, mən ora gedə bilməyəcəm, amma Ora gedəndə torpaq gətir tökərsən mənim qəbrimin üstünə. Aprelin 18-də atam rəhmətə getdi, Aprelin 27-cisi mən getdim kəndimizə. Öz həyatımızdan torpaq gətirdim atamın, anamın qəbrinə. Atam çox sevinmişdi torpaqların alınmasına, hədsiz dərəcədə sevinmişdi atam. ardından Karabağ'a ilk dönüş Zengilan'ın Ağlı Köyü'ne olacak. Minaya Mahmudova bölgeye yerleşecek Azerbaycanlılardan biri. Biz çok sevinirik ki elimiz obamıza, ata yurdumuza kaydırıp. atam anam rehmete gidip, atam anam dünyadan köçüp. Onlarsız biz o kende gedirik. Yani o da bizi çok üzür ama şükür ki yani kentlerimiz alındı, rayonlarımız alındı, Karabağımız alındı. küçük yaşta topraklardan koparılan Fətəlixan Qeraylı da doğduğu topraqları görəcək olmanın həyecanını yaşıyor. Biz uşaqdan e, anamız bizə çox an anlatırdı zəngilanı. E, elə bil ki e, zəngilanı çox gözəl görməli yerləri, səfalı yerlərin hər dəfə bizə tanışdıqca bizim içimizdə elə bir ki ora getməyə daha çox istəyirdik, daha çox ruhlanırdıq ki biz ora gedək. İndi biz istəyirik ora gedək. Orda dövlətimiz üçün, vətənimiz üçün nə lazımsa əlimizdən gələni etməyə hazırıq. Çiçəkliyə ayrıldı. Abisi kimi bundan sonra kəndi köyündə yaşamaya qərarlı. Mənim öz təhsilim mühəndisdir. Yəni orada mühəndis kimi işləmək istəyirəm. Hayat yoldaşım da mühendisliği, o da orada mühendis kimi işlemek istiyor. Bundan sonraki hayatımızı orada devam etmek istiyor, orada işlemek istiyor, öz evlatlarımızdan bir yerde. Yani geleceğimizi orada kurmak istiyor. Yıllarca işgal altındaki topraklarından uzakta yaşayan Bağlılar, şimdi yurtlarına ayak basacakları günü bekliyor.